Herkese iyi günler. 6. sınıfta madde ve ısı ünitesiyle karşınızdayız. Bugünkü konu başlığımız maddenin tanecikli yapısı olacak çocuklar. Evet, hemen ne yapalım? Dersimize geçelim. Şimdi çocuklar öncelikle nedir? Maddenin tanecikli yapısını daha iyi öğrenebilmek için ne yapmamız lazım? Maddenin ne olduğunu öğrenmek gerekiyor. Şimdi maddeyi çocuklar tanımladığımız zaman nedir? Biz kütlesi ve hacmi olan her şeye madde olarak ne yapıyoruz? Adlandırmış oluyoruz. Şimdi maddenin tanımına dikkat ettiğimiz zaman nedir? İçinde şöyle bir kütle ifadesi ve hacim ifadesi geçiyor. Şimdi kütle dediğimiz şey nedir? Kütle çocuklar bakın, kütle değişmeyen madde miktarına değişmeyen madde miktarına kütle olarak ne yapıyorum? Adlandırmış oluyorum. Küçük m ile gösterilir çocuklar. Aynı zamanda kütlenin birimi kilogram veya nedir? Gramdır çocuklar. Aynı zamanda biz kütleyi ne yapıyoruz? Eşit kollu terazi ile ölçüyoruz çocuklar. Peki hacim diye bir şey var çocuklar. Hacim nedir? Maddenin boşlukta kapladığı yerdir aslında. Dolayısıyla biz hacimi ise ne ile ölçüyoruz? İşte dereceli ölçekli kaplar vardır. Bakın dereceli nedir? Ölçekli kaplar vardır. Şu anda da zaten ekranda görüyorsunuz. Bunlarla ne yapıyoruz? Bunlarla ölçümünü yapabiliyoruz. Şimdi bir de bu tabii ki derecenin yani hacmin birimi nedir çocuklar? Litre veya ne diyoruz? Veya mililitre olarak ne yapabiliriz? Adlandırabiliriz. Şimdi çocuklar unutmayın. Tanecikli yapıda olma, bakın bu tüm maddeler için ortak olan bir özelliktir. Tanecikli yapıda olma, kütle ve hacme sahip olma tüm maddeler için nedir? Ortak olan temel özelliklerdendir. Bunu unutmayın. Yani bir şeyin madde olabilmesi için bir kütlesinin ve bir hacminin nedir? Muhakkak olması gerekir diyoruz. Şimdi günlük hayatta gözlemlediğimiz birçok madde nedir? Bütünsel gibi görünmesine rağmen aslında nedir? Tanecikleri arasındaki nedir? Boşluklara sahiptir. Yani bu maddenin bütün halleri içinde geçerlidir. İster katı halde olsun, ister sıvı halde, ister gaz halinde olsun. Nedir? Bütün maddeler tanecikli yapıya sahiptirler diyoruz. Şimdi tabii ki bazı maddeler nedir? Tanecikleri birbirine yakınken bazıları nedir? Tanecikleri birbirinden ne yapabiliyor? Uzak olabiliyor. Veya bazı maddeler sıkıştırılabilme özelliğinden sıkıştırılabilme özelliği varken bazıları nedir? Sıkıştırılma özelliği yoktur. İşte mesela maddelerin sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanılarak tanecikler arasındaki boşlukların fazla ya da az olduğu ne yapılabilir? Anlaşılabilir diyoruz. Evet. Hemen ne yapıyoruz çocuklar? Dersi şöyle sayfamızı çeviriyoruz. Devam ediyoruz çocuklar. Maddenin 3 hali vardır değil mi? Maddenin nedir? 3 hali işte katı, sıvı, gaz hali nedir? Olmaktadır. Şimdi katı haldeki maddelere baktığımız zaman nedir? Katı haldeki maddelerin tanecikler arasındaki boşluk nedir? Yok denecek kadar azdır. Yani mesela şuradaki hatta şekli çiziyorum, pardon şuradakileri siliyorum çocuklar. Şimdi buraya baktığımız zaman nedir? Burada çocuklar bakın şurada hemen bir buzun sahip olduğu tanecikleri görüyoruz. Buradaki buzun nedir? Taneciklerin birbirlerine çok yakın olduğunu görüyoruz değil mi? Bakın şu şekilde çizdiğimiz zaman tanecikler arasındaki boşluk hatta nedir? Yok denecek kadar azdır çocuklar. Dolayısıyla işte bu şekilde olduğundan dolayı Katılar nedir? Maddenin en düzenli halidir çocuklar. Katı hali maddenin en düzenli haline olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Aynı zamanda çocuklar katılar sıkıştırılamazlar. Yani bir buzu aldığımız zaman veya bir tahtayı veya bir başka bir şeyi, kaya parçasını aldığımız zaman nedir? Onları biz sıkıştıramıyoruz değil mi? Aynı zamanda katıların belirli ve şekilleri ve hacimleri vardır çocuklar. Baktığımız zaman onlar nedir? Belirli bir şekillerinin ve hacimlerinin olduğunu ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Yine tanecikleri titreşim hareketi yaparlar. Unutmayın çocuklar, bakın tanecikler nedir? Titreşim hareketi. Sadece katı halindeki maddelerin tanecikleri nedir? Sadece titreşim hareketi yapabilmektedirler. Çünkü birbirlerine çok yakın olduklarından dolayı hareket edemiyorlar. Sağa sola hareket edemediklerinden dolayı ancak ne yapabiliyorlar? Titreşim hareketi yapıyorlar. Zaten bu yüzden nedir? Sesi en hızlı şekilde ileten nedir? Maddenin katı halidir diyoruz. Zaten bunu ileride ayrıntılı olarak ne olacak? Ses konusunda yine görmüş olacağız. Peki katılara neler örnek olarak verebiliriz? İşte demir, taş, kalem, tahta, çocuklar ondan sonra silgi veya defter gibi şey, birçok şey nedir? Katılara örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz diyoruz. Evet. Peki şimdi siz tabii merak ediyorsunuz. Acaba maddenin sıvı hali nasıl diyorsunuz değil mi? Onu merak ediyorsunuz. Peki hemen o sorunuzda cevaplıyorum çocuklar. Şimdi bakın çocuklar, burada dikkat ettiğimiz zaman şöyle biraz küçültüyorum. Çok kusura bakmayın çünkü şey oldu. Evet, şimdi peki maddenin sıvı hali nasıldır? Çocuklar bir defa sıvılarda tanecikler nedir? Tanecikleri katılardan daha düzensizdir. Yani ne demek istiyoruz? Katılardan daha düzensiz. Tanecikler arasındaki mesafe katılara göre biraz daha nedir? Fazladır. Dolayısıyla mesafe ne oluyor? Gittikçe yavaş yavaş artmaya başlıyor. Dolayısıyla nedir? Tanecikleri ne olmuş oluyor? Katılardan daha düzensiz hale dönüşmüş oluyor. Aynı zamanda biz çocuklar şunu söylüyoruz. Diyoruz ki sıkıştırılamaz olarak nedir? Kabul ediliyorlar. Sıvılar sıkıştırılamaz olarak kabul ediyoruz. Yine belirli hacimleri vardır. Sıvıların belirli hacimleri vardır. Ancak nedir? Şekilleri yoktur çocuklar. Dolayısıyla bulundukları kabın nedir? Doldurabildikleri kadar ne yapıyorlar? Şeklini alabiliyorlar sıvılar. Yine ne diyoruz? Tanecikleri çocuklar sadece titreşim hareketi değil, aynı zamanda birbiri üzerinden öteleme, yani nedir? Yer değiştirme hareketi yapabiliyorlar veya nedir? Dönme hareketi de yapabiliyorlar diyoruz. Zaten şu dönme hareketi, yani öteleme hareketi çocuklar, yani taneciklerin yer değiştirme hareketi sıvılara akışkanlık özelliğini ne yapmaktadır? Kazandırmaktadır diyoruz. Evet, zaten burada da ne yapmış? Vermiş, akışkandırlar diyoruz. Peki sıvılara neyi örnek olarak veriyoruz? İşte mesela örnek olarak suyu örnek olarak verebiliriz çocuklar veya işte zeytinyağını, alkolü, kolonyayı, sütü, meyve suyunu çocuklar ne yapabiliriz? Sıvılara örnek olarak verebiliriz diyoruz. Evet, hemen ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeden çocuklar gaz haline geçiyoruz. Maddenin bir diğer hali de nedir? Gaz halidir. Şimdi gaz hali çocuklar nedir? Maddenin en düzensiz halidir. Niye en düzensiz hali çocuklar? Çünkü maddenin tanecikler arasındaki mesafe çok fazla, boşluklar çok fazla olduğundan dolayı biz maddenin en düzensiz hali olarak söylüyoruz. Dolayısıyla Tanecikleri birbirinden ne olmuş oluyor? Bağımsız bir şekilde hareket etmiş oluyor. Yine gaz halindeki tanecikler çocuklar bakın titreşim hareketi yapabiliyorlar. Dönme ve öteleme hareketi de ne yapabiliyorlar? Yapabilirler diyoruz. Şimdi başka bir özellik ise belirli şekilleri ve nedir hacimlerinin olmadığını görüyoruz. Çünkü mesela işte oksijene bakıyorsunuz, karbondioksite bakıyorsunuz, her tarafta bulunuyorlar değil mi? Onun için belirli bir şekilleri ve nedir hacimleri yoktur diyoruz. Yine sıkıştırılabilirler. Çocuklar bakın unutmayın, katıların ve sıvıların nedir? Sıkıştırılamıyor değil mi? Ama gazlar sıkıştırılabilir diyoruz çocuklar. İşte bu özellikler nedir? Günlük hayatta birçok alanda ne yapılabilir? Kullanılabilir diyoruz. Yine unutmayın bulundukları kapların şekillerini alabiliyorlar. Çünkü bunlar bağımsız olarak hareket ettiklerinden dolayı ne yapabiliyorlar? Bulundukları kabın şeklini alabiliyorlar. İşte peki bu gaz haline neyi örnek olarak verebiliriz? İşte su buharını örnek olarak verebiliriz. Oksijeni örnek olarak verebiliriz veya karbondioksidi ne yapabiliriz? Örnek olarak verebiliriz diyoruz. Evet. Şimdi çocuklar nedir? Maddenin hal değişimine gelelim. Bir de burada önemli bir konu, dikkat edilmesi gereken bir konu çocuklar. Şimdi nedir? Maddenin 3 hali var değil mi? Katı hali, sıvı hali ve gaz hali var dikkat ederseniz. Dolayısıyla bu 3 hali ne yapabiliyor? Birbirlerine dönüşebiliyorlar. Yani birbirleri içerisinde ne yapabiliyorlar? Biliyorlar, dönüşebiliyorlar. Bu dönüşümleri ne yapabiliyoruz? Biz şema halinde gösterebiliyoruz mesela şimdi çocuklar. Şimdi burada dikkat ederseniz bir buzu alalım çocuklar. Bakın ne yapıyoruz? Katı halde değil mi? Buz nedir? Katı haldedir. Katı halde tanecikler nedir? Birbirine çok yakın, yakın olduğunu görüyoruz. Yani mesafeler, tanecikler arasındaki mesafe yok denecek kadar az olduğunu görüyoruz. Şimdi bir madde nasıl hal değişimi olabilir çocuklar? Dışarıdan ısı alarak bakın, değil mi? Şimdi maddeler ne oluyor? Isı etkisiyle, yani dışarıdan ısı alarak ne oluyorlar? Hal değişimi olabiliyordu. Dolayısıyla biz şuraya ne yapalım? Diyelim ki bir katı çocuklar eğer ısı alırsa, bakın bir katı çocuklar katı halden sıvı hale dönüşmesine biz ne adını veriyorduk çocuklar? Erime olarak ne yapıyorduk? Adlandırıyorduk değil mi? Sıvı bir maddenin ise çocuklar nedir? Gaz haline dönüşmesini ise buharlaşma olarak adlandırıyoruz. Peki çocuklar gaz halindeki bir maddenin tekrar sıvı hale dönüşmesini ise ne olarak adlandırıyoruz? Biz yoğuşma olarak adlandırmıştık değil mi? Peki çocuklar sıvı haldeki bir maddenin tekrar katı hale dönüşmesini ise ne olarak adlandırmıştık? Donma olayı olarak ne yapıyoruz? Adlandırmış oluyoruz. Şimdi zaten bunlar nedir? Geçen yıllardan sizler biliyorsunuz zaten, önceki yıllardan. Peki bizim bu yıl ne bilmemiz gerekiyor ekstra olarak çocuklar? Şimdi bakalım. Şimdi çocuklar normalde eğer bir madde katı halden sıvı hale geçerken şunlar değişebiliyor veya sıvı halden gaz hale geçerken maddenin tanecikleri arasındaki mesafe artar çocuklar. Şimdi bakın dikkat edin. Taneciklerin katı halde iken taneciklerin birbirine çok yakın olduğunu görüyoruz değil mi? Peki ısı almaya başladı. Isı almaya başlarken ne oluyor? Maddenin bir defa ne oluyor? Hacmi artmaya başlıyor. Genleşmeye başlamış oluyor değil mi? Bu genleşmeyle birlikte aslında ne olmuş oluyor bir bakıma? Tanecikler arasındaki mesafe artmış oluyor. Dolayısıyla tanecikler arasındaki mesafenin artması demek ne demek? Maddenin düzensizliğinin artması demek. Dolayısıyla katı halden sıvı hale geçerken veya sıvı halden gaz haline geçerken ne oluyor? Maddenin düzensizliği artmış oluyor.
Yine aynı zamanda çocuklar ısı aldığından dolayı ve tanecikler artık ne olmaya başlıyor? Taneciklerin hareket enerjisi de artmaya başlamış oluyor. Bakın dikkat ederseniz tanecikler arasındaki mesafe artıyor. Maddenin düzensizliği artıyor ve ne olmuş oluyor? Taneciklerin hareket enerjisi artmış oluyor. Peki gaz halindeki bir maddenin mesela su buharı değil mi çocuklar? Şimdi su buharı sıvı hale geçerken ne oluyor? Ona bir bakalım isterseniz. Bir defa çocuklar gaz halindeki bir maddenin nedir? Sıvı hale dönüşürken bu kez ne olacaktır? Tam tersi olacak. Yani tanecikler arasındaki mesafe ne olacak? Yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Bakın şöyle değil mi? Eğer tanecikler arasındaki mesafe azalmaya başlarsa çocuklar bu kez ne olacak? Maddenin düzensizliği ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Yani daha da düzenli hale dönüşmeye başlayacak yani. Ve sonra dolayısıyla çocuklar nedir? Taneciklerin hareket enerjisi de ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. Çünkü soğumaya başlıyor ya. Isı alan madde nedir? Böyle sıcaklığı artan ısı alan maddenin taneciklerin hareket enerjisi nedir? Artmaya başlar diyoruz. Evet. Şimdi çocuklar bunu da anlattıktan sonra bunlar önemli. Bunlara dikkat ediyoruz çocuklar. Yani şu saydığımız bütün maddeler nedir? Önemli. Hatta yıldız yıldız ne yapabiliriz? Koyabiliriz çocuklar diyoruz. Tamam mı? Evet. Şimdi şurada hemen şöyle aşağıda küçük bir örneğimiz var. Ona bir bakalım çocuklar. Ne diyormuş? Ona birlikte sizinle bakalım. Şimdi örnekte diyor ki ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakın zaten 1, 2 ve 3 vermiş. Demek ki ben hemen buradan şunu çıkartıyorum değil mi? Neyi çıkartıyorum? Ben şuna baktığım zaman en düzenli hal. Taneciklerin birbirine çok yakın olduğunu görüyorum çocuklar. Diyorum ki bu maddenin nedir? Bu maddenin katı halidir diyorum değil mi? Bir sonrakine bakıyorum. Sanki böyle tanecikler arasındaki mesafe boşluklar biraz daha artmış. O zaman buna da diyorum ki sıvı hali diyorum maddenin. Ve şuna geliyoruz çocuklar. Bakın buradaki tanecikler arasındaki mesafenin nedir? Çok arttığını görüyorum. Bakın tanecikler arasındaki mesafe çok artmış. O zaman ne diyorum? Bu da maddenin gaz halidir diyorum. Şimdi sorumu buna göre yapacağım. Diyor ki bir numaralı halden 2 numaralı hale geçerken, yani şuradan şuraya geçerken çocuklar, şuradan şuraya geçerken nedir? Hale geçerken maddenin düzensizliği artar diyor. Evet, düzensizlik ne olacak çocuklar? Düzensizlik artıyor değil mi? O zaman nedir? Bu ifade doğru diyorum. 2 diyor 2 numaralı halden 3 numaralı hale geçerken, yani şuradan şuraya geçerken sıvı halden gaz hale geçerken maddenin tanecikleri arasındaki boşluklar artar. Evet, zaten boşluklar artmış şekilde görüyorum. O zaman bu ifade de doğru. 3 ne diyor? 1 numaralı hal katı, evet. 2 numara hal sıvı, evet. 3 numaralı hal ise nedir? Gaz halidir diyor. Zaten onu başta ne yapmıştık? Yazmıştık. O zaman cevabımız ne oluyor? Denizli olmuş oluyor çocuklar. Evet. Hemen ne yapalım? Şu arkadaki etkinlikleri de yapalım, bitirelim çocuklar. Evet, şöyle yapalım. Hemen biraz daha sizin için ne yapıyorum? Sayfamı büyütüyorum.
Şöyle biraz indiriyorum hemen. Unutmayın çocuklar. Bakın. Evet hemen şöyle ne yaptım? Sayfamı büyüttüm çocuklar. Diyor ki bakın Serhan fiziksel hallerini ispatlamak istediği A, B ve C maddeleri ile çeşitli deneyler yapıyor. Bu deneye ait sonuçları tabloya ne yapmış? Kaydetmiş. A, B, C maddelerimiz burada. Şimdi A maddemiz ne olmuş çocuklar? Bakın sıkıştırılabilme özelliğine sahiptir diyor. Şimdi biz ne demiştik? Biz katı ve sıvı haldeki maddeleri sıkıştırılamıyordu. Sıkıştırılabilme özelliğine sahip olan sadece kim vardı çocuklar? Gazlar vardı değil mi? Şu katı veya sıvı olabilir. B ve C'nin ne olduğunu bilmiyorum ama akışkandır değil mi? Gazlar aynı zamanda akışkandırlar. Belirli şekli yokmuş bakın çocuklar. Belirli bir kütlesi var. Titreşim hareketi yapabiliyor. O zaman demek ki bakın A nedir çocuklar? A'yı ben gaz olarak ne yapabilirim? Söyleyebilirim. B ile devam edelim. Bakın B ne diyor? Sıkıştırılabilme diyor. Demek ki sıkıştırılabilme özelliği yokmuş. Sıkıştırılamıyor çocuklar. Aynı zamanda B neymiş? Bakın akışkan da değilmiş değil mi? Peki C'nin akışkanlık özelliği var mı? Evet, C'nin akışkanlık özelliği olduğuna göre demek ki C neymiş? C sıvı çocuklar. O zaman B'miz de ne olmuş oluyor? Katı olmuş olur diyoruz. Evet. Hemen ne yapalım? Şöyle devam ediyoruz. Son etkinliğimizi ne yapalım? Yapalım çocuklar. Maddenin hallerine devam edelim. Şimdi çocuklar nedir? Burada bize bir şekil vermiş. 1, 2, 3 diye nedir? Maddenin hal değişimini vermiş. Katı halden sıvı hale geçiyor. Sıvı halden ne olmuş? Gaz haline geçmiş oluyor. Şimdi dikkat ederseniz burada çocuklar nedir? Şimdi biz şunu söylemiştik değil mi? Bir katı halden sıvı hale geçmeye ne olmuş? Burada bir erime olayı gerçekleşmiş. Buradan daha sonra işte sıvı halden gaz haline geçiyor. Burada bir ne olmuş? Bir buharlaşma olmuş değil mi çocuklar? Sanki şurada buharlaşma. Şurada ne olmuş? Şurada bir yoğuşma olmuş değil mi? Şurada da ne olmuş? 4 numaralı yerde donma olayı gerçekleşmiş. Diyor ki madde hangi numaralı hal değişimleri sonucunda akışkanlık özelliği kazanmıştır? Çocuklar akışkanlık özelliğini nerede kazanıyor? Akışkanlık özelliğini bir defa şurada kazanıyor değil mi? 1'den veya 2'den geçerken ne olmuş oluyor? Yani 1'den ve 2'den geçerken yani sıvı katı halden sıvı hale geçtiği zaman ne oluyor? Sıvı haldeyken akışkanlık özelliğini kazanmış oluyor. Zaten gaz halindeyken nedir? Akışkanlık özelliğini kazanır diyoruz. Peki B'ye bakıyoruz. Madde taneciklerinin hangi numaralı hal değişimleri sonucunda düzensizliği azalır diyor. Çocuklar düzensizliğinin azaldığı yer neresiydi? Şurada 1 ve 2'de düzensizlik artıyor. 3 ve 4'te ne olmuş oluyor çocuklar? Düzensizlikler azalmış oluyor değil mi? Çünkü sıvıdan önce bir sıvı hale dönüşüyor. Sıvı halde ne oluyor? Tekrar katı hale dönüşmüş oluyor. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor? 3 ve 4 olmuş oluyor. Hemen şöyle biraz daha yukarıya alıyorum çocuklar sizin için. C diyor ki madde hangi numaralı hal değişimleri sonucunda belirli bir hacme sahip olabilirken şekli bulunduğu kaba göre değişir. Demek çocuklar şimdi belirli bir hacme sahip olacak ancak nedir? Sahip olabilirken şekli bulunduğu kaba göre değişebilir. Çocuklar şekli bulunduğu kaba göre değişebilen ne hali hangisiydi çocuklar? Sıvı hali değil mi? O zaman biz ne diyoruz çocuklar? Demek ki o zaman sadece nedir? 3 halidir. Yani belirli bir hacme var ama işte burada bir yoğuşma gerçekleşecek ve belirli bir hacme sahip olacak ve dolayısıyla ne olmuş oluyor? Şekli de bulunduğu kaba göre ne yapabilecek? Değişebilecek diyoruz yani burada.
Şimdi devam edelim. Madde hangi numaralı hal değişimi sonucunda belirli bir şekle ve hacme sahip olur diyor. O zaman çocuklar dikkat ederseniz nedir? Belirli bir şekle ne yapacak ve hacme sahip olacak. O da ne olmuş oluyor? 4 numaralı yer olacak. Çünkü sıvıdan katı hale gelmesi lazım. Çünkü belirli bir şeklinin ve hacminin olduğu yer neresiydi? Katı haliydi çocuklar. O zaman 4 numaralı yer diyoruz. Son olarak şuna bakalım çocuklar. Madde hangi numaralı hal değişimleri sonucunda titreşim, öteleme ve dönme hareketlerinin tümünü yapabilir? Çocuklar peki burada biz titreşim ve öteleme hareketlerinin tümünü nerede yapabiliyordu? Bir defa sıvı halde yapabiliyordu. Bir de nerede yapabiliyordu? Gaz halinde yapabiliyordu değil mi? Katıdan sıvı hale geçtikten sonra bütün hareketleri titreşim, öteleme ve dönme hareketlerini ne yapabiliyordu? Yapabiliyordu. Aynı zamanda gaz haline geçtikten sonra da zaten ne yapabiliyordu? Bu hareketlerin hepsini de yapabilir diyoruz. Tamam mı? Aynı zamanda aslında burada 3'te tekrar 3'ü de söyleyebiliriz ama gerek yok ona çocuklar. Tamam, evet. Şimdi çocuklar ne oldu? Bu etkinliği de burada bitirmiş olduk çocuklar. Bir sonraki konularda ve derslerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.